Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kristal doğal taşlarımdan biraz bahsetmek istiyorum, göstermek istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu elimde görmüş olduğunuz e, e, kristal kuars taşı, fakat koleksiyonluk bir parça. Evet. Doğanın bizlere sunmuş olduğu zenginlik, milyarlarca yıl süren oluşumları ve mucizevi dönüşümleriyle ne kadar güzel. Bu elimde görmüş olduğunuz kristal kuars, e, dişi ve eril enerji ile birlikte, e, yani kristallerin de dişi ve eril enerjisi vardır. Kristallerin berraklığı, e, dumanlı olması, sivri uçlu olması, kenarlarının, bakın sivri kenarlarının yuvarlaklaşması, bunlar da dişi ve eril enerji olarak ikiye ayrılmakta. Şu elimde görmüş olduğunuz ametist kuars ve kristal kuars. Kuars grubundan olan bu taşlar hepsi aynı familyadandır. Zaten yer altında ne kadar çok derinlerde olursa o kadar çok böyle değerli olur ve sınıflandırılır. Şu elimde görmüş olduğunuz koleksiyonluk bir parça. Asla vazgeçemeyeceğim kristallerim. En derinlerde olan ametist taşıdır. Biraz daha yüzeyde olduğu zaman e, sitrin, biraz daha yüzeyde olduğu zaman kristalleşmeye başlıyor. Kristal kuars olmaya başlıyor. Kristallerin de toplama, biriktirme ve yansıtma özellikleri vardır. Mineralleri oldukça zengindir. Bu sebeple üzerimizde taşıdığımız zaman bizim enerji frekanslarımızla uyumlu olmaya başlar. Yani bir yerde bizimle taşların uyumu, uyumlu frekanslarını yakaladığımız zaman bize iyi gelmeye başlıyor. Aksi olduğu zaman zaten diyelim ki fazla artı ve eksi enerjisel kutuplaşmalar olur. Birazcık çatışmalar yaşıyor olabiliriz. Bu da nasıl, bunu nasıl hissederiz? Duyularımızla, duygularımızla. Bize iyi geleni ve iyi gelmeyeni nasıl ayırt edebiliyorsak, kristallerin enerjileri de zaten sabittir. Bizim enerjilerimiz değişkendir. Dolayısıyla bizim değişimlerimizle kristaller de bizlerle uyumlanmaya başlar. Şu elimde görmüş olduğunuz zümrüt taşı. Evet, yine koleksiyonluk bir parçam. Her gittiğim yerde mutlaka kristal e, taş topluyorum, alıyorum. Gerek doğal taş olsun, gerek deniz taşı olsun, hiç fark etmez. Doğada var olan en büyük zenginlik bize sunulan nimetlerdir. Ve evet, zümrüt taşı. Şu elimde görmüş olduğunuz yine bir kristal kuars.
Yani şu anda büyük gibi gelebilir size fakat bunlar apartman büyüklüğünde, mağaraların içerisinde dediğim gibi milyarlarca yıl süren oluşumlarıyla çok eski zamanlarda, eski çağlarda şifa amaçlı kullanılmaktadır. Şifa odaları yapılmaktadır kristallerle ve eskiden hastaları kristal mağaralarına yatırıyorlarmış. Ve orada zaten dediğim gibi üzerimizdeki negatif enerjiyi toplama özellikleri olduğu için hastanın üzerindeki o radyasyonu, o negatif enerjiyi e, belli bir süre sonra topladığını ve e, hastanın şifalandığını gözlemlemişler. Ve bu sebeple kristallerin gücünü keşfettikten sonra e, kullanmaya başlamışlar. Oo, bu görmüş olduğunuz zeosit taşı yine ne kadar ilginç. Bakın arka tarafı tamamen kayaç parçası. Fakat içe dönük tarafı tamamen kristalleşmiş. Minik minik kristaller var üstünde. Şu görmüş olduğunuz tamburlanmış olduğundan dolayı parlak tabii ki. Çünkü kesimi ve işlenmiş hali şu kenarlarıdır. Bizim üzerimizde takmış olduğumuz taşlar, evet şu elimde görmüş olduğunuz akik, gümüş aparatlarla hazırlanmış. Gümüş biliyorsunuz ki iletkendir. Enerjiyi daha iyi içeride tutar ve yansıtma özelliğine sahiptir. Kırmızı akiğin özelliği ise birincisi üzerimizde bulunan nazara, büyüye karşı koruyucu kalkanı görevi yapar ve e, şans taşıdır, bereket taşıdır. Üremeyi, çoğalmayı, yani düşüncelerimizde yaratmış olduğumuz her şeyi daha hızlı bir şekilde olumlu yönde yaratabilmemize aracı olur. Akik taşının birçok özellikleri vardır. Aslında bu özelliklerini e, saymakla bitmez. Evet, nazara iyi gelir. Üzerimizde taktığımız zaman şans getirir, başarı getirir. E, daha çok aydınlanmamıza yardımcı olur. E, ve birçok hastalıklara da şifa. Evet sevgili arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz bakın ne kadar muhteşem bir kristal kuars oluşumu ve ayrıca içinde e, apetit taşları da vardır. Şu altın rengi gördüğünüz apetit taşı bizim üzerimizde nasıl bir etkiye sahiptir? Şöyle diyeyim, dediğim gibi bizim üzerimizde bizler değişkeniz. Onlar sabittir. Biz oraya nasıl kodlarsak, neyi nasıl anlamlaştırırsak o taşın zaten var olan mineralleriyle bize artıları bizim hücrelerimizin yenilenmesinde ve e, Yenilenirken değişmemize aracı oluyorlar. Yani bir yerde olumsuz düşüncelerimizi nötrleyebilmemiz için kristallerimizi mutlaka üzerimizde taşımamız lazım. Bu kadar büyük değil tabii ki. Bunların kolye uçları vardır, bileklikleri vardır. Yüzük olarak takabilirsiniz. Benim takmış olduğum şu anda turkuazdır. Turkuazı da çok seviyorum çünkü turkuaz taşı eklem ve kemik ağrılarına çok iyi gelir. Şu anda ağrım yok ama bunun nazar, e, nazar taşı olarak da kullanabiliyoruz. Mavi renginden dolayı da bize şans getirir. Şu elimde görmüş olduğunuz Tanzanite taşı. Ben bunu Tanzanya'dan aldım ki gerçekten e, muhteşem, değerli bir taştır. Evet, daha anlatacak çok şeyim var sırayla. Evet, şu görmüş olduğunuz organit taşıdır. Organit taşın içerisinde elementler vardır. Bakır vardır. Ve bu elementler ve kristallerin hepsinin birleşimiyle yaymış olduğu iyon enerji negatif ve pozitif enerjiyi e, dengeler. Bizim burada arzu ettiğimiz, istediğimiz ev içerisinde, mekan içerisinde bulunan negatif enerjilerin temizlenebilmesidir. Bunu da en hızlı şekilde yapabilen, yapacak olan orgonit taşıdır. Çünkü içerisindeki elementler bir yerden sonra mekan içerisindeki o enerjiyi dengelemesinde yardımcı olur. Bunlar da yine ev için üzerimize taşıyabileceğimiz bilezik, kolye gibi e, takı tasarlayabiliyoruz. Yine bu görmüş olduğunuz orgonit taşı içerisinde kristaller var. yedi enerji merkezi çakralarımızın taşları vardır. Ve elementlerin kombin hali hepsi bir araya geldiği zaman iyon enerjisi yayar. Ve iyon enerjisi de dediğim gibi negatif ve pozitif enerjileri dengeler. Evet sevgili arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.